Ha, dur. Evet.
Sana doğru geliyor.
Çekiyorum ya, şov yapıyorum. Ne o?
Değil mi? Değil mi? Değil mi?
Efendim, kafası düştü.
Bunlar ne? Arayana annemin
Tamam.
Ya palamut bulmuş.
Kocam bana palamut toplamış.
Çok güzel.
Kaç yıldır İstanbul'da yaşıyorum. elli kez, yüz kez, yüzlerce kez önünden geçmişimdir Süreyya Operası'nın. Bir kez olsun girip bir etkinliğe katılamadım. Bilet alacağım, alacağım, alacağım dedim. Bir türlü fırsat olmuyordu. Bugüne fırsat oldu. Şimdi hazırlanıyoruz. Gideceğiz birlikte. Annemle babam burada ve ablam, dördümüz gidiyoruz. Onun için bir makyajımı yapacağım. Kombin yaptım. Bunun videosunu çekeceğim birazdan. Orada görürsünüz. Hızlıdan bir makyaj yapacağım. Sonra çıkıyoruz. Ben de diyorum ışık neden bu kadar kötü? Arkayı kapatmamışım. Neyse, kusura bakmayın artık.
Eve geldim. Topuklu giyme gafletinde bulunduğum için biraz canım acıyor. Çok yorgunum. Ama bir yandan makyajımı silerken size de bir kapanış çekmek istedim. Ee, bu son iki günümü sizinle paylaştım. Çok tatlı böyle hem gezili hem böyle aktiviteli iki gün geçirdik.
Size de bugünlerimi küçük küçük de olsa çektim. Ondan sonra böyle çok ara vermeden aslında vlog çekmek istiyorum. Ee, telefonumu biraz temizlemem gerekiyor alan olarak. Onu da halledeceğim bu videodan sonra. Bir de bugün gitmeden önce bir ipçiye uğradık. Ben bugün giydiğim kazağımı size detaylı gösterdim mi hiç hatırlamıyorum ama çok güzel post çektim. Şuralara bırakacağım ya da Instagram'dan takip ediyorsanız görürsünüz zaten. Bugün üzerimdeki o mavili yeşilli çizgili kazağı ben yaptım. Ben ördüm. Bunun gazına gelerek kendime bir sürü ip aldım. Bu Tolunay için yapacağım böyle atkı gibi soğuk geçirmez bir, bir şey öreceğim. Bu yeşilden kendime bere yapacağım. Kendime diyorum da biz bereleri Tolunay'la ortak kullandığımız için hoşuna giderse muhtemelen onun da olacak. Bir tane şöyle bir renk aldım. Böyle açık renk bir şey. Bununla da bere yapmayı düşünüyorum. Bir de ben şöyle karışık renkli ipleri çok severim ve ne çıkacağı belli olmuyor ya, beni heyecanlandırıyor. O yüzden böyle bir ton aldım. Mor ve mavi tonlarında bir de atkım var yine bugün kullandığım. Onunla birlikte tatlı olur diye düşündüm. Bir de bunu aldım. Bir şey daha var. Heh, Tolunay'ın ipinin ikincisi. Bundan iki taneden anca çıkar diye düşündüm. Ee, Kadıköy'de bir yer buldum. Böyle gerçekten çok güzel ipler satıyor ve çeşitleri de çok fazla. Fiyatları da oldukça uygun. Hem internete kıyasla hem de diğer mağazalara kıyasla. Oradan alışveriş yaptım. Size de bir sonraki gittiğimde gösteririm eğer isterseniz, merak ederseniz. Şimdi ilk önce Tolunay'ınkiyle başlayacağım. Sonra kendiminkilere geçeceğim. Onun hevesindeyim. Onları yapmak istiyorum bir an önce. Sonraki videolarda zaten bitirmiş olduğum hallerini göstereceğim size. Ee, kapanış yapmış olayım. Artık uykuya geçeceğim çünkü iki günlük bir video olsun. Daha fazla devam etmesin. Yarın yeni bir vloga başlayacağım sizinle ama bambaşka bir konuda olacak. O yüzden bununla birleştirmek istemiyorum. Bir sonraki videoda, bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Kolay kolay kapanış yapmıyorum. yüz videom varsa doksanı falan kapatmışımdır muhtemelen ama denk gelmişken kapanış yapayım buna da. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. Takipte kalmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.